Evet.
Açalım.
Efendim, ne yaptınız dün akşam?
İlk pizza yedik. MasterChef izledik.
MasterChef. Kimi tutuyorsun MasterChef'ten?
Ee, kırmızılı.
Kırmızıları tutuyorsun. Ben de kırmızıların yenmesini istiyorum.
Evet. Evet.
Seka. Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Markete.
Market. Ne yapacağız marketten?
Bir şey alacağız.
Bir şey.
Şey, tavuk.
Ama dün yedin tavuk.
Ee, ne yiyeceğim?
Hı?
Yiyeceğim. Mantı yiyeceğim. Markete.
Markete alışveriş yapmaya gidiyoruz.
Evet, araç yapmaya.
Evet. Okul.
İnsanı alacağız. Böyle.
Beraber dik yürüyeceğiz. Kambur yürümeyeceğiz, tamam mı?
Ama.
Bakalım, alışverişe başlıyoruz. Yoğurdumuz var mı?
Yok.
Var. Gel bakalım köfteler geldi mi?
Tavuk alalım.
Köfte alalım.
Köfte alalım. Alalım.
Evet. Bunların hepsini istiyorum. Hadi bakalım sepete koy bakalım. Okulda hangisini yiyorsunuz?
Tavuk.
Hangisini yiyorsun okulda? Onu göster bana. Hangisini pişiriyoruz?
Ha bu.
Evet. Döner alalım.
Döner ne?
Ne döneriymiş?
Dana döneri. Hmm.
Üç paket alalım. Üç paket aldın mı?
Aldım.
Bak bakalım sepetine kaç paket var?
Bir, iki.
Şimdi sepetinde kaç paket oldu?
Sayayım mı?
Evet.
Bir, iki.
Evet. Ben kaç paket döner istedim? İki paket istemedim senden.
Ne ne söyle?
Kaç paket istedim?
İki, üç.
Hayır. Evet. Tamam. Şimdi sepetinde kaç tane döner paketi var?
Sayayım. Bir, iki, üç.
Köfte. Kırmızı paketli olan köfteyi alabilirsin.
Aa bu köfte.
Evet. Nasıl yürüyorduk? Dik yürüyorduk.
Böyle.
Aferin. Böyle gidebiliriz.
Böyle.
Evet. Evet.
Lipton.
Evet. Neliymiş o?
Çok çay.
Soğuk çay. En alt rafa bakar mısın?
Bakarım.
En alt rafa bakman lazım.
Bu mu? Aha.
Aha.
Lipton.
Yumurta almamız lazım. Yumurtalar nerede?
Evet,
Bakar mısın etrafında yumurtalar nerede? Nerede? Yumurta.
Yok.
Ama etrafa bakmıyorsun. Güzel gözüküyorsun Yusuf. Evet, yumurtalar nerede? O durduğun yerde bak.
Aa bu da bu da. Hadi bu da bu da.
Evet. <laughs> Bak bakalım yumurtaların içerisinde kırık var mı paketin içerisinde?
Yok.
İyi bak. Ama paket biraz yırtık gibi.
Evet. Ne yapıyoruz?
Tamam. Çünkü aldığımız ürüne bakmamız lazım. Yokmuş. Tamam. Kapat. Nereye gidiyoruz?
Kazaya.
Evet. Efendim.
Kolay gelsin.
Harikasın. Kaç tane poşet olacak sence?
İki.
Fatura istediğimizi söyler misin?
Fatura mı fatura?
Nasıl koyuyorsun poşete? Kırılacak olanlar?
Tavukla ne koyacağız? Evet. Tabii ya.
Buraya okutabilirsin.
Tamam.
Hocam şimdi değil. O kartın sorumluluğu sende. Okulda bana vereceksin. Tekleri de poşete koyabiliriz.
E-mail adresi.
Efendim açalım.
Alışveriş merkezlerinde aldığın arabayı, alışveriş arabasını ne yapman gerekiyor?
Evet. Yeni koyacağız.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Okula.
Evet. Ağır olduysa bir tanesini ben alabilirim.
Abisin.